Evet değerli öğretmenler, bu bölümümüzde artık diğer dersimize geçiyoruz. Diğer dersimizin adı öğretim ilke yöntemleri. Gördüğünüz üzere 8 başlığı inceleyeceğiz burada sırasıyla ve ilkiyle yol alıyoruz. Öğretim ilkeleri ilk başlığımız. Öğretim ilkeleri ne işe yarardı? Öğretim ilkeleri öğretmenlerin öğretim sürecinde dikkate almaları gereken bazı kurallardı ve bu kuralları dikkate aldıkları takdirde daha kaliteli, daha verimli bir öğretim yapabileceklerdi. Sırasıyla hatırlanması gereken ilkelerden bahsettim. Ben tabii ilkeler bunlarla sınırlı değil. Derslerimizde biliyorsunuz 16 taneler ama sınav adına bunlar yeterli olacaktır. İlki öğrenciye görelik. Birey, birey, birey diyoruz. Bireyi merkeze almayı ifade eden bir ilkemizdir bu. Bireyin özelliklerine göre öğretim sürecini tasarlamak, bireyi merkeze alarak faaliyetleri gerçekleştirmek ya da bireysel farklılıklara göre öğretim çeşitliliği sunmak bu ilkeyle alakalıdır. Sorularda nasıl görebiliriz kalıplarını? Mesela bireyi merkeze almayı vurgulayabilir. Bir sınıfta bireyi merkeze aldığımızı nereden anlıyoruz? Eğer aktif öğrenme yüksekse, öğrencilerin ilgileri, ihtiyaçları dikkate alınıyorsa, çocuklar bu sürece keyifle katılıyorsa oranın öğrenci merkezli bir sistemde olduğunu söyleyebiliriz. Öğrenci merkezli bir sistem kurmak da bu ilkenin dikkate alındığını gösterir. Diğer bir soru kalıbında ise öğrenci özelliklerinden gidebilir. Eğer bir öğretmen öğrencilerin herhangi bir özelliğine yönelik düzenleme yapıyorsa öğretimi planlarken, işte gelişim özellikleri, yaşı, boyu, kilosu, cinsiyeti, bunları dikkate alarak düzenleme yapıyorsa yine bu ilkeyle alakalı olduğunu söylüyoruz. Diğer bir kalıp ise bireysel farklılıklardan gelebilir. Eğer bir öğretmen sınıfında farklı özellikte, farklı yetenekte, farklı ilgilerde öğrenciler olduğunu kabul ediyor ve buna göre bir öğretim çeşitliliği, nasıl yani? İşte görsel öğrenen çocuklara görsel etkinlikler, sayısal öğrenen çocuklara sayısal etkinlikler, sözel öğrenen çocuklara sözel etkinlikler sunuyorsa burada da öğrenciye görelik ilkesini dikkate aldığını söyleyebiliriz. Unutma, öğrenciye görelik ilkesi dikkate alınırsa çocukların hedeflere ulaşma olasılığı artar ama bu ilke göz ardı edilirse çocuklara uygun bir öğretim süreci sağlayamayacağımız için başarma olasılığı düşer. Diğer ilkem yaşama yakınlık. Yaşamla ilgili olmasıdır. Eğitimin hayatilik ismini de alabilir bu ilkemiz. Çocuklara yaşamda yeri olan şeyleri öğretmeyi ifade ediyor. Peki böyle şeyler öğrettiğimizi nereden anlayacağız? Eğer çocuklar bu bilgilerini hayatlarında kullanabiliyorsa yaşama yakın bir eğitim almışlardır diyoruz. Birden çok defa soru kalıbını kullandı burada. Bir yılın sorusunda yaşamda yeri olan şekilde konuları öğretti öğretmen. Bu yaşama yakınlığın dikkate alındığını gösterir. Eğer siz konuyu yaşamdan örneklerle, yaşamla öğretiyorsanız bu yaşama yakınlıktır. Diğer kalıbı ise çocukların derslerde öğrendiklerini hayatlarında kullanabilmeleri üzerinden geldi. Bir yıl sayı saymayı öğretti öğretmen, sonra okul bahçesindeki Çeşitli unsurları sayabildiklerini gördü. Bu da yaşama yakınlıkla ilgilidir. Bilginin işlevselliğine vurgu yapıyor. Yaşamda kullanılabilmesine, eğitimin yaşamla iç içe olmasına vurgu yapıyor. Bir dipnot, yaşama yakınlık ilkesini dikkate alırsak çocuklar bu bilgilerin hayatlarında işe yaradığını görürse güdülenmeleri, yani öğrenme istekleri de artış gösterebiliyor. Program geliştirmeden hatırlıyorsun çünkü. Güdüleme yapmak için ne yapıyorduk biz dersin girişinde? Bu bilgiler hayatımızda ne işe yarar, nerede kullanılır, bunları açıklamış oluyorduk. Bu da yaşama yakınlıkla alakalıdır. Diğer ilkem burada etkin katılım, aktivite ya da iş ilkesi de diyebilir. Çocukların öğretim sürecine katılma düzeyiyle alakalı bir ilkedir. Ne kadar çok katarsak öğretime onların daha kalıcı öğreneceğini savunur ve en kalıcı olan da yaparak, yaşayarak öğrenmedir. Soru kalıplarına baktığımızda bir paragraf verip size o sınıfta etkin katılım var mı yok mu anlamanızı isteyebilir. İşte baktığınızda yapılan faaliyetlerde çocuklar aktivite içinde ise o sınıfta etkin katılım vardır diyoruz. Klişe kullandığı etkinlikler arasında soru cevap vardır. Mesela bir sınıfta soru cevap yapılmışsa aktif katılım vardır diyoruz. Yine işte tartışma vardır klişe örnekleri. Etkin katılım vardır diyoruz. Bir dikkat çekelim. Dinleyerek oturmak sınıfta, not almak, bunlar etkin katılım değildir değerli öğretmenlerim. Pasif alıcı olmaktır. Diğer bir soru kalıbında ise size öğrencilerinin kalıcı öğrenmeler gerçekleştirmelerini isteyen bir öğretmen diyerek sorabilir. Kalıcılığı artırmak için neyi artırman lazım? Etkin katılımı. Geldim diğer ilkem, ön bilgileri vurgulayan bilinenden bilinmeyene. Eğer bir öğretmen dersin girişinde ön bilgilerle ilgili bir faaliyet yapıyorsa bu bilinenden bilinmeyene ilkesi kapsamındadır. Çünkü ne diyordu bu ilke? Öğretime çocukların bildiklerinden başlayın. Dersin girişinde ön bilgiler hatırlatılıyorsa, ön bilgilerde bir eksiklik var, bu giderilip derse başlanıyorsa ya da yeni konu öğretilmeden önce ön bilgiler hatırlatılıp yeni konu bunlarla ilişkilendiriliyorsa bu bilinenden bilinmeyen ilkesiyle alakalı bir faaliyettir diyoruz. Klişe örneklerinden biri, iki defa kullandı bunu ÖSYM. Çarpma bölme öğreteceği derste öğretmenin önce toplama çıkartma hatırlatması, sonra bu konuya geçmesi bu ilkeye örnektir. Diğer ilkem yakından uzağa çevre ve zaman boyutları var değerli öğretmenler. Burada çocuğu sıfır referans noktası olarak kabul ediyoruz. Yani bayağı bildiğim mesafe olarak, zamansal olarak sıfır referans noktamız öğrenci. Bir örnek verirken, bir bilgi verirken önce çocuğun çevresindeki örneklerden veriyoruz, sonra uzağa gidiyoruz. İşte İç Anadolu'da görev yapan bir öğretmenin önce buradaki tarım ürünlerinden tarihi mekanlarda örnek vermesi, sonra Marmara ve Akdeniz'den örnek vermesi bu ilke kapsamındaki klişe soru kalıbımızdır. Bir de bunu konu sıralaması olarak sorabiliyor öğretmenler. Bir yılın sorusunda dünya, ay, güneş konularının nasıl sırayla anlatılması gerektiğini sordu. Bakıyorum yakından uzağa gideceksem önce içinde yaşadığımız dünya, Sonra mesafe olarak ona yakın olan ay, sonra da güneşi anlatmam gerekiyor. Yakından uzağa çocuğu sıfır referans noktası olarak kabul edip örnekleri, konuları önce çevreden sonra uzağa doğru verebilmektir. Bir de zaman boyutu var. Önce yaşadığımız zaman, sonra uzak zamanları bahsetmeliyiz. Tabii geleceği öngörmek çok mümkün değil. Burada önce günümüzün modasından bahsedip sonra 90'ları 80'leri sırasıyla anlatmak yakından uzağa ilkesidir. Lakin özel bir kalıptır, unutma. Buna bugünden geçmişe de diyebilirler. Bugünden geçmişe ilkesi ismini de verebilirler. Önce bugünü anlatıp sonra geçmişe doğru gitmeye. Soruda ne yapacağız o zaman? Eğer zaman boyutundan bahsetmişse, önce günümüzden örnek verip sonra geçmişe doğru ilerliyorsa, seçeneklerde varsa işaretleme hakkı önce bugünden geçmişe ilkesindedir. Ha, seçeneklerde bu yoksa o zaman bunu yakından uzağa ilkesi kapsamında ele alabilirsiniz. Diğer ilkem güncellik, aktüelite. Dersin konusunu ülke ya da dünya gündemiyle ilişkilendirmek demektir. Gündem ne demek? Yakın zamanda meydana gelmiş olaylar demektir. Burada soru kalıplarında genellikle işte sınıfa haber getirmek, haberlere çıkmış bir konuyu getirmek ya da o gün basılmış bir gazeteyle sınıfa girmek. Bunlar klişe örneklerimizdir. Yalnız özel bir kalıbı vardır, unutma. Önemli gün ve haftalarda o günün anlam ve önemiyle ilgili etkinlik yaptırmak da güncelliktir. Mesela 29 Ekim haftasında Cumhuriyet'le alakalı etkinlik yaptırmak güncelliktir. Çünkü o hafta güncel olarak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlanmaktadır. Diğer ilkem ekonomiklik, tasarruf ve verimlilik anlamında sorulan ilkemiz. Az harcayıp çok iş yapmamızı isteyen ilkemiz. Soruda bakıyoruz, zamandan, emekten, enerjiden ve paradan tasarruf sağlanıyorsa bu ekonomikliktir. Bir de şu boyutundan sorabilir. Bir etkinlikte birden çok kazanıma ulaştırabiliyorsak öğrencilere, öyle bir etkinlik gerçekleştirdik ki hem dersin kazanımı gerçekleşti, hem yaratıcılık becerileri gelişti, hem de sosyalleşme becerisi kazandılar. Bu da yine ekonomiklik ilkesiyle alakalıdır. Geldim diğer ilkem açıklık, ayanilik, anlaşılırlık vurgusu yapan ilkemiz. Öğretmenin anlatımı anlaşılır olur diyecek bir ilke bu bize. Peki öğretmenin anlatımı nasıl anlaşılır oluyor? 1. Kullandığımız dile dikkat edeceğiz. Düzeye uygun sade bir dil kullanıyoruz. Cümle uzunlukları, seçtiğimiz kelimeler öğrencilere uygun olmalı. Fasih Türkçe dediğimiz İstanbul Türkçesini bekliyor bu ilke bizden. Ama başka etkinlikler de var bunu sağlayabilecek olan. Aralarda ve sonlarda özet yapıp bilgiyi toparlamak açıklıktır. Bunun yanında kavramları yeteri kadar örneklendirebilmek açıklıktır. Ve bir de hitap ederken çocuklara çok sayıda duyularına hitap edebiliyorsak, ki bu görsellerle sağlanabilir, yine açıklıktır. İşte bir dersi sözel anlattığımda sadece işitmeye, ama harita üzerinden anlattığımda hem işitmeye hem de görmeye hitap etmiş olurum. Açıklığı sağlar. Geldim hatırlatacağım son ilke, somuttan soyuta. Soyut kavramları öğretirken somutlaştırarak verin diyor. Klişe örneklerimiz neler buradaki soyut kavramlarda? Sayılar, dört işlem becerileri, kesirler gibi şeyler soyuttur.
Elle tutamayız, gözle göremeyiz. Eğer bunları öğretirken çeşitli nesnelerle somutlaştırarak veriyorsak çocuklara bu somuttan soyuta. Mesela sayma, 1, 2, 3, 4 diye sayma soyut bir işlem. Ama çubuklar üzerinden yaparsam çubuğu görüp dokunabildiği için önce çubuklarla sayacak somut, sonra zihnen sayacak soyut. Bak nereden nereye gidiyoruz? Somuttan soyuta gidiyoruz. Bu ikisi kıyaslanır genellikle değerli öğretmenlerim. Aslında başka şeyler anlatırlar. Açıklık anlaşılır bir anlatımı vurgular. Somuttan soyuta ise soyut kavramları somut hale getirerek göstermeyi, onlara inceletmeyi vurgular. İlk baştaki ayrım budur. Diğer ayrımlar nelerdir? Öğretmeye çalıştığı şey soruda soyut kavramlarsa ve bunları çeşitli şeylerle somutlaştırıyorsa bu somuttan soyuta ilkesi cevabına götürmeli bize. Çünkü soyut olanı somutlaştırıyor. Açıklık daha çok anlaşılırlığa vurgu yapar. Zaten tabiatta var olan şeyler işte dağları, tepeleri, canlıları öğretirken çeşitli unsurlarla bunları anlaşılır kılmaya çalışıyorsa açıklıktır. Diğer bir bakış açısı da öğrencilerin gelişim dönemlerinden gelir. Soruda baktınız, okul öncesi çağında ya da ilkokul çağındaysa öğrenciler kullandığımız ilkenin somuttan soyuta olma olasılığı vardır. Çünkü bu yaş grubu soyut düşünemediği için somutlaştırma gereği hissederiz. Değerli öğretmenlerim, burada hatırlamanız gereken kayda değer ilkelerimiz bunlardır. Soru kalıpları çok şaşmıyor ÖSYM'nin burada. Genellikle bir paragraf üzerinden öğretmene etkinlik yaptırır. Ya dikkate aldığı ilkeyi sorar ya da göz ardı ettiği ilkeyi sorar. Bir de teorik bir soru kalıbı vardır. İşte aşağıdakilerden hangisi açıklık ilkesiyle alakalı bir bilgidir ya da değildir gibi bir soru da getirebilir. Evet, bir sonraki videomuzda öğretim stratejilerinde görüşmek üzere.